Emekli zam oranı dün akşam açıklanan Haziran ayı enfilasyon oranı sonrası ortaya çıktı. Temmuz zammı ile netleşen yeni maaş tablosu memurların ve emeklilerin yeni maaşlarını belirledi. Zam sonrası, emekli maaşı ne kadar oldu, kaç Türk lirası, soruları yanıt aramaya başladı. TÜİK tarafından açıklanan enfilasyon maaşlara yansıdı. Peki, emekli zammı ne kadar oldu? İşte, iki bin yirmi iki Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur en düşük emekli maaş zammı. Emekli Temmuz zammı belli oldu. Haziran ayı enfilasyon oranı ardından belli olan memur ve emekli maaşı zammı son dakika hesaplamaları beraberinde getirdi. Buna göre aylık enfilasyon dört virgül doksan beş olarak yıllık enfilasyon ise yüzde yetmiş sekiz virgül altmış iki olarak kayıtlara geçti. Temmuz zammı emekli ve memur için şu oranlarda ortaya çıktı. altı aylık enfilasyon oranı kırk iki virgül otuz beş. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur Temmuz zammı kırk iki virgül otuz beş. Memur enfilasyon farkı otuz dört virgül seksen beş. Memur toplu sözleşme zammı yedi. Memur ve memur emeklisi zam oranı kırk bir virgül seksen beş. Ek zam beklentisi üç. Ek zamlı memur zam oranı kırk dört virgül seksen beş. En düşük emekli maaşı ne kadar, kaç Türk lirası oldu? En düşük emekli maaşı üç bin beş yüz Türk lirası olarak belirlendi. Türkiye Büyük Millet Meclisi Plan Bütçe Komisyonu'nda iki bin beş yüz Türk lirası olan en düşük emekli maaşının üç bin T L'ye çıkarılmasını öngören madde değiştirilerek üç bin beş yüz T L'ye yükseltildi. Böylece Temmuz ayından itibaren Türkiye'de en düşük emekli maaşı üç bin beş yüz Türk lirası olarak hesaplara yatmaya başlayacak. Bu rakam Ocak ayında yüzde altmış altı rekor artışla bin beş yüz T L'den iki bin beş yüz'ye yükseltilmişti. bin beş yüz T L'den üç bin beş yüz T L'ye artış dikkate alındığında en düşük emekli maaşı yüzde yüz otuz üç zam almış oldu. Netleşen altı aylık enfilasyon rakamlarına göre en düşük memur maaşı altı bin dört yüz yirmi dokuz liradan dokuz bin yüz dokuz liraya. En düşük memur emeklisi maaşı dört bin iki yüz seksen dokuz liradan altı bin yetmiş yedi liraya. Esnafta en düşük emekli aylığı iki bin dokuz yüz kırk sekiz liradan dört bin altı yüz seksen altı liraya. iki binden önce emekli olan S S K'lılarda maaş üç bin iki yüz doksan iki liradan dört bin yedi yüz üç liraya çıkacak. Zamlı emekli maaşları ne zaman yatacak? Emekli maaşı zammı ile yenilenen rakamların ne zaman hesaplarda olacağı araştırılıyordu. Son dakika ödeme takvimi belli oldu.
Bağkur emeklisi için ödemeler. Tahsis numarası son rakamı dokuz, yedi, beş olanlar ayın yirmi beşinde. Tahsis numarası son rakamı üç virgül bir olanlar ayın yirmi altısında. Tahsis numarası son rakamı sekiz, altı, dört olanlar ayın yirmi yedisinde. Tahsis numarası son rakamı iki virgül sıfır olanlar ayın yirmi sekizinde yapılacak. Sosyal Sigortalar Kurumu emekli maaşları için ödemeler. Tahsis numarası son rakamı dokuz olanlar ayın on yedisinde. Tahsis numarası son rakamı yedi olanlar ayın on sekizinde. Tahsis numarası son rakamı beş olanlar ayın on dokuzunda. Tahsis numarası son rakamı üç olanlar ayın yirmisinde. Tahsis numarası son rakamı bir olanlar ayın yirmi birisinde. Tahsis numarası son rakamı sekiz olanlar ayın yirmi ikisinde. Tahsis numarası son rakamı altı olanlar ayın yirmi üçünde. Tahsis numarası son rakamı dört olanlar ayın yirmi dördünde. Tahsis numarası son rakamı iki olanlar ayın yirmi beşinde. Tahsis numarası son rakamı sıfır olanlar ayın yirmi altısında yapılacak.